Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin detaylarının paylaşılmasının ardından, emekli olacak 2.250.000 EYT'liye, 2023 yılında ödenecek banka promosyonu miktarı da netleşmeye başladı. EYT düzenlemesi öncesi milyonlarca emekli 2022 yılında özel ve kamu bankalarının güncellediği promosyon kampanyalarından yararlandı. Maaşını 3 yıl boyunca aynı bankadan alma sözü karşılığında, emeklilere bir defaya mahsus olarak ödenen promosyon tutarları, yıl içerisinde 10.000 lira seviyesini geçti. Erdoğan'ın açıkladığı ve 2.250.000 kişinin emekli olacağı EYT tasarısı ile birlikte, emekli ekosistemine dahil olacak birçok kişi için bankalar yeniden kolları sıvadı. Asgari ücrette yapılacak artışın açıklanması, önümüzdeki hafta emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranının da duyurulacak olmasıyla birlikte, 2023 yılında emekliler için promosyon ödemelerinde de güncellemeye gidilecek. Yeni yılda verilecek güncel promosyon ödemelerinden yalnızca EYT ile emekli olanlar yararlanmayacak. Geçtiğimiz sene promosyon imkanından faydalanmış, ancak aldığı promosyon tutarı yeni yıl dağıtılacak olan promosyondan daha düşük olan emekliler de maaşını aldığı bankaya başvurarak, promosyon akdini yenileyebilecek ve aradaki farktan yararlanabilecek. Tıpkı bu sene olduğu gibi 2023 yılında da özel bankaların, kamu bankalarından daha yüksek tutarda promosyon ödemesi yapması bekleniyor. Yıl içerisinde inişli çıkışlı bir tavan fiyat belirleyen bankalar için yılın ilk aylarında ödenmesi planlanan promosyon tutarı belli olmaya başladı. Bankacılık kulislerinden sızan bilgilere göre, birçok özel banka emekli müşterileri için 10.000 ile 15.000 lira arasında promosyon ödemesi yapacak. Taban fiyat olarak belirlenmesi beklenen 10.000 TL promosyondan, en düşük emekli maaşı alan müşteriler yararlanabilecek. Birçok EYT'li düşük prim sebebiyle daha düşük seviyede emekli maaşı alacağı için, yeni emekli olacak milyonlarca kişinin 10.000 TL promosyon alacağı öngörülüyor. Emekli maaşları yükseldikçe, ödenecek promosyon tutarı da yükselecek. Emekli maaşı 10.000 lira ve üzerinde olan vatandaşlar için 15.000 TL promosyon ödenmesi bekleniyor. EYT'liler için emekli promosyonuna başvuru sürecinin Şubat ayının son haftasında başlaması bekleniyor.